Biliyor muydunuz Michio Kaku, Sovyetler Birliği'nin Venüs'ten yeni gizliliği kaldırılmış fotoğraflarını yayınladı. Teleskoplarınıza sıkı tutunun uzay meraklıları, daha önce hiç görülmemiş bu resimler kesinlikle bu dünyanın dışından ve söylentilere göre, kavurucu komşumuz Venüs'ün bazı şaşırtıcı sırlarını ortaya çıkarıyorlar. Sovyet lensleri tarafından yakalanan bu on yıllardır saklanan enstantaneler, bu esrarengiz gezegen hakkında bize ne anlatabilir? Evren anlayışımızı yeniden tanımlamanın eşiğinde miyiz? Ünlü fizikçi Michio Kaku ile yıldızlar arasında yıllardır saklı kalmış gizemleri ortaya çıkardığımız bu yıldızlar arası hazine avına balıklama dalarken bize katılın. Kozmik Yarış, İkinci Dünya Savaşı'nın bitiminden hemen sonra başlayan ve bin dokuz yüz seksenlere kadar uzanan Soğuk Savaş dönemine baktığımızda, Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği arasında yaşanan uzay yarışını görmezden gelmek imkansızdır. Her iki süper güç de sadece askeri ve siyasi alanlarda değil, aynı zamanda teknolojik ve bilimsel alanlarda da üstünlüklerini kanıtlamaya çalışan bir tür rekabetin içindeydi. Uzay keşfinin sınırı, bu rekabet için ana savaş alanlarından biri haline geldi. Gerçekten de bu, uzay teknolojisinde birçok çığır açan gelişmenin yaşandığı bir zamandı. Uzay yarışı sadece uzayın büyük bilinmezliğini fethetmekle ilgili değildi. Aynı zamanda bu iki ulusun teknolojik hünerlerini ve potansiyellerini dünyanın geri kalanına gösterebilecekleri sembolik bir tiyatroydu. Özellikle Sovyetler Birliği bu alandaki yeteneklerini sergilemeye çok hevesliydi. bin dokuz yüz elli yedide Sovyetler Birliği'nin dünyanın ilk yapay uydusu Sputnik'i fırlatmasıyla önemli bir an yaşandı. Bu olay devrim niteliğindeydi. Sputnik'in fırlatılması uzay keşfinde yeni bir çağın başlangıcını işaret ediyordu. Dünyanın yörüngesinde dönerken kendine özgü bip sesini yayan bu minik uydu muazzam bir etkiye sahipti. Sadece yıldızlara doğru değil, aynı zamanda uluslararası prestij ve tanınma içinde yeni bir yarışın başlangıcını simgeliyordu. Peki bu dönemde Venüs neden ilgi odağıydı? Venüs, bize en yakın gezegen komşumuzdur. Boyut ve bileşim gibi birçok yönden dünyaya benzer, bu da onun dünyanın kardeş gezegeni olarak anılmasına yol açtı. Ancak kardeşlerde sıkça olduğu gibi önemli farklılıklar olabilir ve asıl büyük soru Venüs'ün dünyaya ne kadar benzediğiydi. Acaba uzayda insanlık için bir tür ikinci ev olabilir miydi? Bu sorular bilim insanlarını ve halkı meraklandırıyordu ve Sovyetler Birliği cevapları bulmaya kararlıydı. Ardından Venera görevleri dönemi başladı. Sovyetler Birliği, Venüs'ü keşfetmek için Venera adını verdikleri bir dizi uzay aracı fırlattı. Bu görevler, gezegenin atmosferini, yüzeyini ve genel koşullarını anlamayı amaçlıyordu.
Michio Kaku kitabında Sovyetler Birliği'nin Venera sondalarından gelen Venüs görüntülerinden bahsediyor. Bu sondalar, başka bir gezegenin yüzeyinden görüntü döndüren ilk ve tek uzay araçlarıydı. Bu konuya daha fazla bilgi eklemek gerekirse, Venüs'ün bu dönemde birçok görevin hedefi olduğunu belirtmek önemlidir. Venüs'ü keşfetmek, parkta bir yürüyüş yapmak gibi değildir. Oradaki koşullar olağanüstü derecede serttir. Kurşunu eritebilecek kavurucu sıcaklıklardan, sülfürik asit dolu bulutlardan ve bir insanı ezebilecek kadar yoğun atmosfer basıncından bahsediyoruz. Ancak Sovyetler yılmadı. Bu zorluklarla yüzleşmeye hazırdılar. Bu iddialı çabadaki ilk görev, bin dokuz yüz altmış birde fırlatılan Venera bir idi. Ancak tam olarak plana göre gitmedi. Venera bir, Venüs'e ulaşmak yerine altmış iki bin mil gibi devasa bir mesafeyle gezegenin yanından geçip gitti. Yenilgiyi kabul etmek yerine Sovyetler Birliği dikkate değer bir direnç gösterdi. Hızla toparlanıp ertesi yıl Venera ikiyi fırlattılar. Çabalarına rağmen Venera iki de selefinin izinden gitti ve Venüs'e ulaşamadı. Ama bir deyişle üçüncü denemede şans güler. Sovyetler Birliği bu iyimserliğe tutundu ve bin dokuz yüz altmış beşte Venera üçü fırlattı. Bu sefer hedefi vurdular. Venera üç yumuşak bir iniş yapamasa da, aslında çarparak iniş yapsa da, Venüs'ün acımasız koşullarına yenik düşmeden önce birkaç kısa dakikalığına dünyaya değerli veriler iletmeyi başardı. Bu deneyim, Sovyetler Birliği'nin uzay görevlerine yaklaşımında bir dönüm noktası oldu. Venüs'ten önemli veriler elde etmek için uzay araçlarının ciddi yükseltmelere ihtiyacı olduğunu anladılar. Çizim tahtasına geri döndüler ve uzay araçlarını daha sağlam olacak şekilde yeniden tasarladılar, onları son teknoloji aletlerle donattılar. Her uzay aracı artık bir barometre, radar altimetresi, gaz analizörleri ve termometreler de dahil olmak üzere bir dizi aletle doldurulmuş, iniş modülü olarak bilinen ayrılabilir bir kapsülle donatılmıştı. Fikir, iniş modülünün Venüs yüzeyinde hayatta kalabileceği kısa zaman aralığında mümkün olduğunca çok veri toplamaktı. Şimdi sorunuzun merak uyandıran kısmına geri dönelim. Sovyetler Venüs'te ne keşfetti de bunu sakladılar? Buna cevap vermek için daha fazla tarihsel veriye dalmamız, sonraki Venera görevlerinin kayıtlarını incelememiz ve belki de gizliliği kaldırılmış Sovyet uzay programı belgelerine bakmamız gerekebilir. Görüyorsunuz, Venera görevleri Venera üçte durmadı. Sovyetler Birliği bir sonraki görev olan Venera dört ile ilerledi ve bu oyunun kurallarını değiştirdi. Araç Venüs'ün yüzeyine kadar ulaşmayı başardı. Ancak bu görevi dikkate değer kılan sadece iniş yapması değildi. Oraya vardığında ne keşfettiğiydi.
Venera dört, Venüs atmosferinin tamamen karbondioksitle dolu olduğunu buldu. Şimdi bunun neden önemli olduğunu merak ediyor olabilirsiniz. Karbondioksit bir sera gazıdır, yani ısıyı hapseder. Bu kadar yüksek konsantrasyonda karbondioksit içeren bir atmosferde, Venüs'ün bu kadar yüksek yüzey sıcaklıklarına sahip olması şaşırtıcı değildir. Güneş'e en yakın gezegen olan Merkür'ün yüzeyinden bile daha sıcak olan dört yüz altmış iki santigrat dereceye varan sıcaklıklardan bahsediyoruz. Bu keşif, Venüs'ün iklimini ve jeolojisini anlamada etkili oldu ve Dünya ile Venüs arasındaki benzerlikler göz önüne alındığında, bu keşif aynı zamanda atmosferimizde sera gazları birikmeye devam ederse, gezegenimiz için olası bir gelecek senaryosuna dair bir fikir verdi. Bir bakıma Venüs, Dünya için sera gazı birikiminin yıkıcı etkileri hakkında sert bir uyarı görevi görüyor. Ancak keşifler burada bitmedi. Karbondioksit zengini atmosfere ek olarak, Venera dört ayrıca Venüs'ün küresel bir manyetik alandan yoksun olduğunu keşfetti. Dünyada manyetik alanımız tarafından korunuyoruz. Bizi zararlı güneş rüzgarlarından ve radyasyondan korur. O olmasaydı, bildiğimiz şekliyle yaşam sona ererdi. Venüs'ün benzer bir manyetik alana sahip olmaması, en azından anladığımız şekliyle yaşamın orada mümkün olmayabileceğini düşündürdü. Bu, gezegensel manyetik alanların oluşumu ve evrimi hakkında önemli bir içgörüydü ve Güneş sistemimizdeki ve ötesindeki diğer gezegenlerin yaşanabilirliği hakkındaki anlayışımıza katkıda bulundu. Yani her görev ve toplanan her veri parçasıyla sadece Venüs'ü değil, kendi gezegenimizi ve daha geniş evreni anlamaya daha da yaklaşıyorduk. Ne yazık ki Venera dört'ün görevi yaklaşık doksan dakikalık veri toplamanın ardından kısa kesildi. Venüs'ün sert koşulları etkisini gösterdi. Sonda gezegenin yoğun atmosferinde kayboldu ve aşırı ısı ve basınç onu çalışmaz hale getirdi. Ancak bu doksan dakika boşa gitmedi. Toplanan veriler paha biçilmezdi ve bize bu gizemli gezegene dair eşsiz bir bakış açısı sundu. Venera dört'ün umut verici başarısından sonra bin dokuz yüz altmış dokuzda Venüs'e doğru iki sonda daha fırlatıldı. Venera beş ve Venera altı. Bu uzay araçları seleflerinden daha sağlam olacak şekilde tasarlanmış ve daha hassas atmosferik veriler toplamak için son teknoloji bilimsel aletlerle donatılmıştı. Venera beş, beş Ocak bin dokuz yüz altmış dokuzda fırlatıldı. Venera dört'e benzer bir görev profiline sahipti. Venüs atmosferine dalmak ve inişi sırasında veri toplamak. Venera beş, Venüs atmosferine girerken bir dizi bilimsel alet içeren bir kapsül bıraktı. Sonda paraşütüyle inerken elli üç dakika boyunca dünyaya değerli veriler iletti. Bu sonda Venüs atmosferinin kimyasal bileşimini, oksijen ve hidrojen dağılımını, irtifadaki atmosfer yoğunluğunu ve atmosferik aydınlatma ve sıcaklığı ölçtü.
Venera altıya geçecek olursak, Venera beşten sadece beş gün sonra, on Ocak bin dokuz yüz altmış dokuzda fırlatıldı. Venera beşe benzer şekilde, kozmik parçacık akışlarını incelemek, atmosferdeki oksijen ve hidrojen dağılımını belirlemek, atmosfer basıncını ölçmek, atmosferin kimyasal bileşimini ve yoğunluğunu belirlemek ve atmosfer sıcaklığını ölçmek için aletlerle donatılmıştı. Venera altı, on yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış dokuzda Venera beşten bir gün sonra Venüs atmosferine inişini gerçekleştirdi. İnişi sırasında Venera altı, elli bir dakika boyunca dünyaya veri iletti. Fotometresi çalışmamasına rağmen iki bar ve on bar basınçlarda Venüs atmosferi hakkında veri sağlamayı başardı. Hem Venera beş hem de Venera altı, Venüs'ün yoğun atmosferi göz önüne alındığında daha küçük paraşütlerle tasarlanmıştı. Bu, kapsüllerin güçleri tükenmeden önce tam ezilme derinliğine ulaşmasını sağladı. Bu görevlerden elde edilen veriler, Venera dörtün bulgularını pekiştirerek Venüs atmosferinin yüksek sıcaklıklarını, basınçlarını ve karbondioksit bileşimini doğruladı. Bu, Venüs'ün bildiğimiz şekliyle yaşam için misafirperver bir yer olmadığını oldukça açık hale getirdi. Ve sonra Venera yedi ve Venera sekiz geldi. Venüs'ü keşfetmeyi amaçlayan Venera serisi, sondaların bir parçasıydılar ve bize dünyaya gerçekten önemli veriler gönderdiler. bin dokuz yüz yetmiş Ağustos'unda fırlatılan Venera yedi, oldukça çığır açan bir görevdi. Başka bir gezegene başarılı bir yumuşak iniş yapan ve dünyaya veri ileten ilk uzay aracıydı. Sonda, Venüs'teki zorlu koşullar göz önüne alındığında yüksek basınç ve sıcaklık dayanıklılığı ile tasarlanmıştı. Sıcaklık, basınç ve atmosferik yoğunluğu ölçmek için bir dizi sensörün yanı sıra bir ivme ölçer ve bir radar altimetresi ile donatılmıştı. Venüs'e yolculuk biraz zaman aldı ve uçuş sırasında yerleşik motor kullanılarak birkaç rota düzeltmesi yapıldı. Aynı yılın Aralık ayında Venüs'e ulaştığında Venüs atmosferine girmek zorunda kaldı. Giriş biraz zordu. İniş aracı, atmosferik girişin ilk aşamalarında mümkün olduğunca uzun süre serin kalması için ana gövdeye bağlı kaldı. Fırlatıldıktan sonra paraşüt açıldı ancak daha sonra arızalanmaya başladı. Bu da planlanandan daha hızlı bir inişe neden oldu. Bu, iniş aracının yüzeye yaklaşık saatte elli dokuz kilometre hızla çarpmasına yol açtı. Şimdi bunun bir görev başarısızlığı olduğunu düşünürsünüz değil mi? Pek sayılmaz. Sonda çarpma anında sessizliğe bürünmüş gibi görünse de kayıt bantları dönmeye devam etti ve birkaç hafta sonra yirmi üç dakikalık çok zayıf sinyaller daha keşfedildi. Bu, Venera yedinin gerçekten de Venüs'e indiği anlamına geliyordu, yan yatmış ve anteni dünyaya doğru sinyal iletimi için yanlış yönlendirmiş olsa bile. Yüzeydeki kısa süresinde sonda yaklaşık yirmi dakika boyunca veri göndermeyi başardı.
Yaklaşık dört yüz yetmiş beş santigrat derecelik bir yüzey sıcaklığı kaydetti ve yaklaşık doksan atmosferlik bir basınç tahmin etti. bin dokuz yüz yetmiş ikide fırlatılan Venera sekize geçecek olursak, benzer bir görevdi ancak bazı önemli farklılıkları vardı. Sonda ayrıca Venüs'ün atmosferini ve yüzeyini incelemek için tasarlanmıştı. Ancak bu sefer iniş çok daha pürüzsüzdü. Venera sekiz, sıcaklık, basınç ve ışık sensörleri, bir altimetre, bir gama ışını spektrometresi, bir gaz analizörü ve radyo vericileri ile donatılmıştı. Venüs'e yolculuk, yol boyunca yapılan bir orta rota düzeltmesiyle yaklaşık yüz on sekiz gün sürdü. İniş kapsülü, yüzeydeki ömrünü uzatmak için atmosfere girmeden önce önceden soğutuldu. Aerobraking, iniş hızını saatte yaklaşık kırk bir virgül altı yüz doksan altı kilometreden saatte yaklaşık dokuz yüz kilometreye düşürmeye yardımcı oldu ve paraşüt altmış kilometre irtifada açıldı. Venera sekiz, iniş sırasında veri iletmeyi başardı ve otuz beş ila otuz kilometre irtifada aydınlatmada bir azalma ve on kilometrenin altında bir metreye bölü saniyeden daha düşük rüzgar hızları kaydetti. İniş aracı, sabah terminatöründen yaklaşık beş yüz kilometre uzakta, güneş ışığında, şimdi Vasilisa Regio olarak bilinen yere indi. İnişten sonra Venera sekiz, sert yüzey koşullarına yenik düşmeden önce elli dakikadan biraz fazla bir süre veri iletmeye devam etti. Venera yedi tarafından döndürülen yüksek yüzey sıcaklığı ve basınç verilerini doğruladı ve ayrıca ışık seviyesini ölçerek yüzey fotoğrafçılığı için uygun olduğunu buldu. Işık seviyesi, dünyadaki bulutlu bir güne benziyordu ve yaklaşık bir kilometre görüş mesafesi vardı. Ek olarak, Venera sekizin fotometre ölçümleri ilk kez Venüs'teki bulutların yüksek bir irtifada sona erdiğini ve atmosferin oradan yüzeye kadar nispeten açık olduğunu gösterdi. Yerleşik gama ışını spektrometresi de yüzey kayasındaki uranyum, toryum ve potasyum oranını ölçerek alkali bazalta benzer olduğunu gösterdi. Bu iki görev, Venera yedi ve Venera sekiz, Venüs keşfimizde önemli ilerlemeler sağladı. Venera yedisinin mükemmel olmayan inişi de dahil olmak üzere zorluklara rağmen Sovyetler geri adım atmadı. Başarısızlıkları analiz ettiler, onlardan ders çıkardılar ve bu dersleri gelecekteki görevlerini iyileştirmek için kullandılar. Venera sekiz tarafından geri gönderilen veriler sayesinde bilim insanları, Venüs'teki atmosfer basıncının Dünya'nın deniz seviyesindeki basıncının tam doksan katı olduğunu anladılar. Bu baskıcı basınca rağmen Venera sekizdeki sensör işlevsel kaldı ve değerli okumalar sağladı. Çığır açan bir keşifte, sonda ayrıca Venüs yüzeyindeki ortam ışığı seviyelerini kaydetti ve gezegenin yüzeyinden görsel veriler yakalamak için kamera kullanma olasılığını öne sürdü. Sovyetler sadece Venüs'e inmekle yetinmediler. Gezegenin neye benzediğini ilk elden görmek istiyorlardı. Bu da Venera dokuzdan Venera on ikiye kadar olan gelecekteki görevler için zemin hazırladı.
Bu görevler yeni ve heyecan verici bir hal aldı. Bu sondalar, gezegeni görsel olarak belgeleyebilen kameralarla donatılmıştı ve insanlığa Venüs'ün ilgi çekici, pürüzlü ve kayalık arazisinin ilk görüntülerini sunuyordu. Bu ilk görüntüler mükemmel değildi. Ancak çarpma kraterleri, keskin yamaçlar ve eski lavlar tarafından basılmış geniş ovalarla noktalanmış sert, yaşanmaz manzaraların bir panoramasını gün ışığına çıkardılar. bin dokuz yüz seksen birde Venera on üç ve on dört, her biri bir öncekinden daha gelişmiş olarak takip etti. Bu sondaların iniş araçları, Venüs yüzeyinde esen rüzgarların hızını ölçebilen yüksek teknolojili akustik donanıma sahipti. Ancak asıl oyun değiştiriciler Venüs on beş ve on altıydı. İniş araçları yerine bu uzay araçları, eksantrik bir yörüngeden Venüs'ün yüzeyini haritalayabilen sağlam radar tabanlı görüntüleme cihazlarıyla donatılmıştı. Piksel başına yaklaşık bir mil çözünürlük sunarak bilim insanlarına Venüs'ün topografyasının ayrıntılı anlık görüntülerini sağladılar ve gezegenin yüzeyinin gerçek doğasını ortaya çıkardılar. Her yeni görev, bir kitapta yeni bir sayfa çevirmek gibiydi. Her dönüş, Venüs hakkında daha da cezbedici bilgiler ortaya çıkarıyordu. Bu sondalardaki birçok kamera sert koşullara yenik düştü. Ancak bir avuç kadarı direndi ve Güneş sistemimizin ikinci gezegeninin yüzeyinden şimdiye kadarki ilk fotoğrafları başarıyla yakalayıp iletti. Kapsamlı keşiflerinde Venera sondaları Venüs'te yaşam belirtisi bulamadı. Bu ıssız dünyada okyanuslar, göller ve hatta tek bir damla su bile bulunamadı. Bununla birlikte sondaların araştırmaları uzaylı gezegenlerin aşırı ortamları hakkında paha biçilmez bilgiler verdi ve bu gök cisimlerinin kendi dünyamızdan ne kadar farklı olabileceğine dair anlayışımızı zenginleştirdi. Yaşamın yokluğu cesaret kırıcı görünse de sondalar birçok büyüleyici keşif sundu. Venera on üç, Venüs rüzgarlarının ürkütücü seslerini kaydederek tarihi bir başarıya imza attı. Bu, kendi gezegenimiz dışındaki bir gezegende ilk kez ses kaydedilmesiydi ve uzay keşfi yolculuğumuzda unutulmaz bir an oldu. Zorluk ve aksaklıklara rağmen Venera sondalarının mirası yaşamaya devam ediyor ve göksel komşularımızı anlama yolundaki yeni çabalara ilham vermeye devam ediyor. Venera on üç sadece uzaylı rüzgarlarının seslerini yakalamakla ilgili değildi, daha fazlasını sunuyordu. Başlangıçta sadece kırk beş dakika çalışmak üzere tasarlanan iniş aracı, kendisini aşarak Venüs'ün düşmanca yüzeyinde etkileyici bir şekilde yüz yirmi yedi dakika çalışmaya devam etti. Bu uzatılmış operasyonel dönem boyunca gezegenin çarpıcı renkli fotoğraflarını yakalayıp geri göndermeyi başardı ve daha önce gözlemlediğimiz hiçbir şeye benzemeyen sade ve ıssız bir araziyi ortaya çıkardı. Ama sürprizler burada bitmedi. Venera on üç ayrıca Venüs toprağına veya regoliline daldı ve bir numuneyi analiz etti.
Bu, insanlığın başka bir gezegenin toprağının bileşimini ilk kez analiz etmesiydi. Bu keşif sayesinde Venüs'te titanyum ve demir gibi elementlerin varlığını öğrendik.